14. Bölüm. Gidiyoruz diye bağırdı biri. Sonunda gidiyoruz. James irkilerek uyandı. Çevresine bakındı. Yaratıkların hepsi hamaklarından kalkmış, odanın içinde heyecanlı heyecanlı dolaşıyorlardı. Yer birden sanki deprem oluyormuşçasına büyük bir şiddetle sallandı. Hadi bakalım gidiyoruz diye bağırdı yaşlı yeşil çekirge. Heyecanla oradan oraya zıplayarak sıkı tutunun. Neler oluyor diye bağırdı James hamağından fırlayıp. Neler olup bitiyor? Yardımsever ve nazik bir insan olduğu besbelli olan gelin böceği James'e doğru geldi. Belki bilmiyorsundur dedi. Bu kadar uzun zamandır yaşadığımız şu felaket tepenin üzerinden bir daha geri gelmemek üzere ayrılıyoruz. Bu kocaman güzel şeftalinin içinde yuvarlanarak şeyler diyarına, şey diyarına, ne diyarına diye sordu James. Neyse boş ver şimdi dedi gelin böceği. Ama hiçbir şey o kuş uçmaz kervan geçmez tepeden ve senin o itici teyzelerinden daha kötü olamaz. Duyuyor musunuz? Bakın bakın diye bağırdılar hepsi birden. Bakın bakın. Belki dikkat etmemişsindir diye devam etti gelin böceği. Bütün bahçe tepenin dik yamacına ulaşmadan önce bile dik bir eğim üzerindedir. Bu yüzden ta başından beri bu şeftalinin aşağı yuvarlanmasını engelleyen, onu ağaca bağlayan kalın sapıydı. Sap koptu mu? Hadi bakalım aşağı. Dikkat diye bağırdı Örümcek Hanım. O da yeniden şiddetle sarsıldı. Hadi bakalım gidiyoruz. Daha değil, daha değil. Şu anda diye devam etti gelin böceği. Jilet gibi keskin iki sıra dişi olan kırk ayağımız şeftalinin tepesinde sapı kemirmekle meşgul. Aslında sallanıp durduğumuza bakılırsa işini bitirmek üzere olmalı. Seni kanadımın altına alayım mı? Yuvarlanmaya başladığımızda düşmeyesin diye. Çok naziksiniz dedi James. Ama herhalde ben halledebilirim. Tam o sırada kırk ayak sırıtan bir suratla tavandaki bir delikten sırıtarak bakıp seslendi. Hallettim, yola çıkıyoruz. Yola çıkıyoruz diye bağırdı öbürleri de. Yola çıkıyoruz, yolculuk başlıyor diye bağırdı kırk ayak. Siz burnunuzu soktuğunuza göre kim bilir nerede sona erecek diye mırıldandı solucan. Başımıza bela açılacaktır. Çok saçma dedi gelin böceği. Dünyanın en harikulade yerlerini dolaşacağız. En muhteşem şeylerini göreceğiz. Öyle değil mi kırkayak? Neler göreceğimizi kim bilebilir dedi kırkayak.
Bir yaratık görebiliriz. 49 başlı, el değmemiş kar içinde yaşayan, bir de üşüttü mü kendini tam 49 burun silmek zorunda kalan. Zehirli pembe benekli canavarı da görebiliriz. Bir kişiyi bir lokmada yutan, 5 tanesini fırında sever öğle yemeğinde, 18 tanesini akşam yemeği için. Bir ejderha da görebiliriz. Bir tek boynuzlu da korkunç bir canavar çıkıverir karşımıza. Ayak parmakları saçlarının ucundan çıkan. Bakarsınız tatlı minik gıt gıdak tavuğu da pek işlevi, pek terbiyeli, pek de lezzetli yumurtaları. Yalnızca haşlamak yeter, patlayıp kafanızı uçurur. Bir antilop ya da yılan balığı da görebiliriz. Hem de hapurlop küpürlop bir hontur. Isırdı mı zehri dizinizden girer, şapkanızın tepesinden çıkar. Hatta kaybolabiliriz bile ve donabiliriz. Bir deprem ya da sarsıntıda ölebiliriz. Hatta daha da beteri çift boynuzlu bir açmazın boynuzları arasında atılıp tutulabiliriz. Ama ne gam! Tek şu korkunç tepeden gidelim, savrulalım, yuvarlanalım, dalalım. Savrularak, yuvarlanarak, dönerek gidelim. Ta ki yaşlı dikenden ve süngerden uzaklaşana dek. Bir saniye sonra yavaşça, belli belirsiz, hafif hafif o koca şeftali ileri doğru abanıp harekete geçmeye başladı. Tüm oda sarsıldı. Bütün eşyalar yerde kaymaya başladı. En uçtaki duvara tosladı. Aynı şey James'in, gelin böceğinin, örümcek hanımın, solucanın, hatta çabucak duvardan aşağı sürünüp gelmiş olan kırk ayağın da başına geldi. 15. Bölüm. Tam o sırada Diken teyze ile Sünger teyze ellerinde birer tomar biletle bahçenin ön kapısında yerlerini almışlardı. Ta ileride ise sabahın en erken ziyaretçileri ince bir kuyruk halinde şeftaliyi görmek üzere tepeye tırmanıyorlardı. Bugün bir servet kazanacağız dedi Diken teyze. Şu insanlara bir bak. Şu bizim korkunç küçük oğlana. Dün akşam ne oldu acaba dedi Sünger teyze. Geri dönmedi değil mi? Belki karanlıkta düşüp bacağını kırmıştır dedi Diken teyze. Belki de boynunu dedi Sünger teyze umutla. Onu bir elime geçirirsem dedi Diken teyze bastonunu sallayarak. Geceyi dışarıda geçirdiğine pişman olacak. Aman tanrım, bu korkunç ses de ne? İki kadın da bakmak için hızla arkaya döndüler. Dev şeftali bahçenin çevresindeki çite çarpıp parçalarken çıkardığı sesti bu. Şeftali gitgide hızlanarak bahçenin içinden geçip Diken teyze ile Sünger teyzenin durduğu yere doğru yuvarlanıyordu. Teyzeler yutkundular.
Çığlık attılar. Koşmaya başladılar. Paniğe kapıldılar. Birbirlerinin yoluna çıktılar. Birbirlerini itip kalkmaya başladılar. Her ikisinin de tek düşündüğü kendini kurtarmaktı. Sünger teyze şişman olan içine para koymak için getirdiği kutuya takılıp yüzüstü düştü. Diken teyze de Sünger teyzeye takılıp üstüne yuvarlandı. Her ikisi de yere yatmış, tekrar kalkmak için debelenip duruyor, itiyor, tepiyor, avaz avaz bağırınıyordu. Ama onlar kalkamadan koca şeftali tepelerine binmişti. Bir gümbürtü oldu. Sonra sessizlik. Şeftali yuvarlanmaya devam etti. Ardından ise çimenlerin üstünde tıpkı resimli bir kitaptan kesilmiş bir çift kağıt bebek gibi ütülenmişçesine yamyassı ve cansız yatan Diken teyze ile Sünger teyzeyi bırakmıştı. 16. Bölüm. Şeftali artık bahçeden kurtulmuş, tepenin yamacına varmış, dimdik eğimden aşağı korkunç bir hızla zıplıyor, yuvarlanıyordu. Şeftali gitgide daha hızlı inerken tepeyi tırmanan insan kalabalığı üzerlerine gelmekte olan bu korkunç canavarı fark edince çığlıklar attılar ve şeftali yanlarından hızla geçerken sağa sola kaçıştılar. Şeftali tepenin dibine vardığında yolu geçti. Bu arada park edilmiş iki arabayı da yamyassı ederek bir telgraf direğine tosladı. Sonra yolu üstündeki bütün çitleri ve tahta perdeleri yıkarak 20 kadar tarlayı çılgınca ezip geçti. Önce besili bir inek sürüsünün tam içinden, sonra bir koyun sürüsünün arasından, daha sonra atlarla dolu bir çayırlıktan, en sonra da domuzlarla dolu bir alandan geçti. Kısa bir süre içinde bütün çevre dehşet içinde dört bir yana koşuşan hayvanların birbirinin içine girerek karman çorman olduğunu bir görüntüye dönüşmüştü. Şeftali hala hiçbir yavaşlama belirtisi göstermeden inanılmaz bir hızla gidiyordu. Aşağı yukarı 1 kilometre sonra bir köye geldi. Can havliyle yolundan çekilip sağa sola kaçışan insanların arasından köyün ana caddesinde ilerledi. Yolun sonundaki kocaman bir binanın duvarına çarptı. Ön yüzünden girip arka yüzünden çıktı. Tuğla yapıda iki büyük yuvarlak delik bıraktı. Bu yapı çikolata üreten ünlü bir fabrikaydı. Hemen hemen bir anda fabrikanın duvarlarından açılan iki delikten ılık, erimiş çikolata akmaya başladı. Bir dakika sonra bu kahverengi yapışkan madde köyün bütün sokaklarından akıyor, evlerin kapılarının altından içeri sızıyor, dükkanlara, bahçelere giriyor, çocuklar dizlerine kadar çikolataya bulanmışlardı. Hatta bazıları içinde yüzmeye bile çalışıyordu. Hepsi de çikolatayı kocaman, açgözlü yudumlarla emiyorlar, sevinç çığlıkları atıyorlardı.
Ama şeftali tarlalardan geçip dümdüz yoluna devam etti. Ardında bıraktığı ise bir yıkıntıydı. İnek, at, domuz ahırları, buğday ambarları, çiftlik evleri, saman ambarları, yoluna çıkan her şeyi çelik çomak oyunundaki gibi deviriveriyordu. Şeftali rüzgar gibi geçerken bir derenin kenarında sakin sakin oturan bir adamın elindeki olta elinden uçtu gitti. Daisy adlı kadın ise şeftali geçerken o kadar yakınında duruyordu ki şeftali kadının uzun burnunun ucundan bir deri parçasını koparıp geçti. Acaba hiç durmayacak mıydı? Niye dursun ki? Yuvarlak, yuvarlak bir nesne aşağı doğru bir eğim üzerinde olursa yuvarlanmaya devam eder. Burada da arazi aşağı doğru eğimliydi. Ta okyanusa kadar. James'in bir gün önce teyzelerinden kendisini götürmelerini istediği okyanusun ta kendisiydi bu. Evet, işte belki sonunda okyanusu da ziyaret edebilecekti. Şeftali her an biraz daha yaklaşıyordu okyanusa. Aynı zamanda okyanusun önündeki yüksek beyaz kayalıklara da. Bu uçurum İngiltere'nin en ünlü uçurumuydu. Yüzlerce metre yüksekliğindeydi. Altındaki deniz derin, soğuk ve açtır. Birçok gemi içindeki insanlarla birlikte sahilin bu kısmında denize gömülmüştür. Şeftali şimdi uçurumdan yalnızca 1 kilometre uzaktaydı. Şimdi 500 metre, şimdi 200 metre, şimdi 100 metre, şimdi 50 metre ve sonra uçurumun kıyısına ulaşınca sanki gökyüzüne fırladı. Ve döne döne havada birkaç saniye asılı kaldı. Sonra düşmeye başladı. Aşağı, aşağı, aşağı. Foş! Suya büyük bir foşurtuyla çarptı. Bir taş gibi sulara gömüldü. Ama birkaç dakika sonra yine yukarı çıktı. Ve bu sefer suyun üstünde sakin sakin inip çıkmaya başladı.